Merhaba arkadaşlar, yeni bir seriye başlıyoruz. Kanalımızın bu konseptinde okuduğum ve başkalarının da okumasını istediğim önemli kitaplardan bahsedeceğim. Sadece bu video ile sınırlı kalmayacağı için başlığa takılmamanızı isterim. Çünkü okunması gereken binlerce kitap var ve her videoda mutlaka listeye giremeyen kitaplara haksızlık etmiş olacağız. Bu seride sadece klasikler veya edebiyat üzerinden gitmeyeceğiz. İlerleyen günlerde felsefe, psikoloji ve tarih kategorilerinden de kitaplar önermeye devam edeceğiz. Şimdilik edebiyattan herkesin okumasını tavsiye ettiğim 10 klasik romanla videomuza başlayalım. Dostoyevski'nin son eseri olan bu kitapta Karamazov ailesinin üyeleri üzerinden adeta Dostoyevski'nin kişisel gelişim serüvenini göreceksiniz. Romandaki her bir karakter Dostoyevski'nin sahip olduğu bir düşünceyi temsil eder. Kimi zaman kabul etmediği görüşleri fikir sahasında çürütür, kimi zaman fikirleri temsil eden karakterlerin kaderini kötü yazarak onlardan intikam alır. Romanı okurken Tanrı probleminden sosyalizme, cinayetten güzel ahlaka, birçok ahlaki sorun ve olguyu derinlemesine düşüneceksiniz. Bu kitaptan sonra Rusya'da Karamazovluk adında bir kelime türetilmiştir. Bu tabir genellikle açgözlü, şehvet düşkünü ve dalkavuk insanları tanımlamak için kullanılmıştır. Bu kitap hakkında daha detaylı bir inceleme görmek isterseniz kanalımdaki bir önceki videoya bakabilirsiniz. Hacmi büyük olmasına rağmen okuduğum en sürükleyici ve eğlenceli Rus romanlarından biri olan Oblomov, adını romanının ana karakterinden almıştır. Oblomov varlıklı bir toprak ağasıdır. Ancak bu karakter tembelliğin vücut bulmuş halidir. Hiçbir sosyal aktivite davetlerine katılmaz, sürekli bahane bulur, hatta çorabını bile hizmetçisi giydirir. Onun bu tembelliği yüzünden hizmetçisiyle arasındaki diyaloglar çok eğlencelidir. Oblomov'u bu tembelliğinden sevdiği kadın ve vızır vızır çalışan Alman dostu kurtarabilecek mi? Bu sorunun cevabını roman bittiğinde öğreneceksiniz. Victor Hugo'nun kısa ama düşündürücü bu eseri okuyanların idam cezasına bakış açısını değiştirebilir. Hikayede idama mahkum edilmiş bir adamın hücresindeki son günleri anlatılır. Bu adamın suçu bilinmez. Çünkü bu romanda suçun detayı veya idamın yapılıp yapılmadığından çok idam mahkumunun hissettiklerine odaklanılmıştır. Hikaye boyunca kendinizi idam mahkumu gibi hissedecek, karanlık hücrede ölümün geleceği saati bilerek yaşamanın verdiği ıstırabı yaşayacaksınız.
Son zamanlarda popüler olan bu romana sırf popüler olduğu için ön yargıyla bakabilirsiniz. Ancak bu kitap popüler olmayı en çok hak eden kitaplardan birisidir. Bu roman, diktatörlüğün hüküm sürdüğü bir ülkede aykırı düşünceleri yüzünden hayatta kalmaya çalışan bir adamın hikayesini anlatan distopyadır. Bu romanda da hikayeden çok diktatörlüğün işleyiş stili önemlidir. Yapılan algı operasyonları öylesine ustalıklıdır ki ne psikoloji ne sosyoloji bilimiyle ters düşmez. Düşünceli olmanın, mutsuz gözükmenin bile suç olduğu romandaki bu hayali devlette her an tutuklanıp buharlaştırma cezası uygulanmasının korkusunu iliklerinizde hissedeceksiniz. Her yerde Büyük Birader adlı diktatörün boy boy resimleri vardır ve attığınız her adımı izliyormuşçasına hisler uyandırır. Her döneme hitap eden bu teknik ve algı operasyonları karşısında bilinçli olmak için bu romanı herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Kötülüğü seçen biri, kendisine iyilik dayatılmış bir insandan bazı açılardan daha üstün olabilir mi? Bu soruyu baz alarak yazılan bu roman, kötülüğe bakış açınızı değiştirebilir. Kitapta her türlü kötülüğü yapan ve özgür bir insanın nasıl kendi iradesi dışında iyilik yapmaya mahkum edildiğini göreceksiniz. İyilik dayatmanın etik olup olmadığını düşünecek, kötülüğü ve özgürlüğü seçen insanlara bakış açınızı değiştirebileceksiniz. İyilik ve kötülük gibi felsefenin temel problemlerini kurgusal bir hikayede daha sürükleyici bir dille düşündürmeyi sağlayan bu eser kesinlikle okunmayı hak ediyor. Şimdiye kadar okuduğunuz tüm yoksulluk hikayeleri bu hikayenin karşısında saygıyla eğilebilir. Çünkü bu romanda yoksulluğun en dip noktası var. Hayatta kalmak için en temel önceliğimiz olan beslenme yok. Bu roman aynı zamanda otobiyografik özellikler taşır. Genç bir yazar yoksullukla mücadele eder. Yazdıkları çok ucuza yayınlanır. Aldığı parayla ancak birkaç gün karnını doyurabilen bu yazar pek gururludur. Yeri gelir 3 gün aç kalır, açlıktan kusar. Yemek yediği için midesi artık yemeği kabul etmediği için kusar. Yeri gelir ceketinin düğmelerini bile satmaya çalışır ama kimseye sözlü olarak yoksulluğunu anlatmamaya çalışır. Ancak hikayede öyle kırılma noktaları olur ki o gurur bazen bir kenara bırakılır. Karakter bir lokma bir şey yemek için, köpeği için aldığını söyleyerek kasaptan atık kemik dahi ister. Bu kitabı okuyun ve o gururun nelere mal olduğunu, kırılıp kırılmadığını öğrenin derim. Bu kitabı okuduktan sonra kendimi 6. koğuşa kapatılmış gibi hissettim. Lenin'in söylediği rivayet edilen bu sözler Anton Çehov'un 6. Koğuş adlı romanı ile ilgilidir. 68 sayfadan oluşan bu kısa hikayede bir köy hastanesinde bulunan ve genellikle akıl sağlığı yerinde olmayanların yatırıldığı 6. Koğuş adında bir bölüm vardır. Doktor Andrey'in bu koğuşta yatan eğitimli bir hastayı sık sık ziyaret etmesiyle birlikte İkili arasındaki felsefi ve toplumsal problemlerin konuşulduğu diyaloglar başlar. Hikayenin sonuna doğru Doktor Andrei gerçek bir deli mi yoksa toplum tarafından dışlanmış, her şeyin farkında olan bir aydın mı olacak, bu sizin yorumunuza kalmış. Şaşırtıcı ve bunaltıcı bir sürpriz son sizleri bekliyor. İlk okuduğumda çok sıkıldığım ancak kitap bittikten sonra yaptığım araştırmalardan sonra çok sevdiğim bu romanı listeye dahil ettim. Siz de okumadan önce ufak bir araştırma yaparsanız kitabı okurken güzel vakit geçirirsiniz. Çünkü kitap tamamen metaforlardan ibaret. Bu metaforları burada detaylı açıklamam da doğru olmaz. Çünkü her okur kendine göre benzetme ve çıkarımlarda bulunabilir. Varoluşçuluğu, insanın anlam bulma kaygısını anlatan bu romanda davanın ne olduğunu asla öğrenmeden bürokrasinin içinde çırpınıp duracaksınız. Bu romanı ister felsefe, ister bürokrasi, ister başka bir olgunun eleştirisi olarak düşünün. Sonuç olarak okuyana çok şey katabilecek bir romandır. İnsan bir makine midir? Sıfırdan hiçbir şey üretemez mi? Yaptığı eylemlerin hepsi kendisine yönelik midir? Tüm bu sorulara cevap bulmaya çalışan genç adam ve yaşlı adam olarak bilinen iki karakterin diyaloglarından oluşan bu eserde insanı tanıyacak ve yaptığımız eylemlerin temel motivasyonunu bulacaksınız. Kasabasından ayrılmaya karar veren bir ermişten ve ondan gitmeden önce birçok konu hakkında öğütler isteyen halktan oluşan bu kurgu deneme tarzında yazılmış bir eserdir. Ermiş halka, özgürlükten yasalara, öğretmekten bilgeliğe, dostluktan aşka birçok felsefi, dini ve sosyal konular hakkında öğütler verir. Öğüt dediğimiz için bu eseri küçümsemeyin. Zira içerisinde onlarca ufkunuzu açabilecek fikirler barındırıyor.